Bir daha geliyorum.
Selamlar arkadaşlar.
Abi yarınki Liverpool maçı ne olur ya? Herkes Galatasaray yenilir diyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ya arkadaşım şimdi şöyle bir gerçek var, tamam mı? Sen Liverpool isminden mi korkuyorsun? Neyden korkuyorsun? Yani maç sahada oynanacak abi. Ben sana çok net söyleyeyim abi. Yarın bu zannettiğin kadar korku senaryosu falan olmayacak güzel kardeşim ya. Olmayacak. Sen de kendine biraz güven ya. Yarın ben sana söyleyeyim, Liverpool büyük bir hezimetle ayrılır yani stat'tan. Ben bir Beşiktaşlı olarak objektif, tamamen objektif. 3-1 gibi falan Galatasaray kazanır diyorum yani net. Abi birazcık yani özgüveninizi lütfen şey yapmayın ya. Kolay değil abi buraya gelip burada maç kazanıp gitmek. 3-1 falan Galatasaray çok rahat bir skorla geçer yoluna devam eder diyorum. Bir tane de Mami şöyle bir şey söyleyeyim, onunla klibini alın, olmazsa atlarsınız. Dur chat bir normale dönsün.
Söyle abi.
Normal normal muhabbet edin arkadaşlar, klip çıkartacağım oradan. Maç ne olur diye sorsana yarınki maç. Abi herkes Galatasaray yenilir diyor. Senin düşüncelerin çok önemli. Sen ne düşünüyorsun? <clears throat> Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan.
Abi yarınki Liverpool bir daha baştan abi.
Geri zekalı.
Baştan
Reels.
Baştan
Ya.
baştan abi.
Of ya.
Allah Allah.